Γεια σας και πάλι. Bir şeyi tek başınıza yaptığınızı ifade etmek istediğinizde bu kalıbı Yunanca'da μόνος μου ya da μόνη μου şeklinde ifade ediyoruz. Şöyle yazalım hemen. Monos yalnız demektir. Eril için kullanımı. Dişi için ise moni. Sonra bir de yanında aitlik eki benim mu var. Μόνος μου, buradaki S'yi Z diye okuyoruz, hatırlayalım. Kendisinden sonra mi geldiği için. O yüzden μόνος μου tek başıma, yani kendim yaptım diyeceğiz anlamında. Μόνη μου. Eğer sen yalnız tek başına yaptın dersem monos ya da moni su. Monos su, moni su. Tek başına. Monos tu. Tu eril için onun aitlik ekiydi. Monos tu kendi yaptı, yani tek başına yaptı anlamında. Dişi için moni tis, yine dişinin aitlik eki. Nötr için ise mono tu, yine nötrün aitlik eki tu'ydu. Mono tu şeklinde. Çoğullara baktığımızda ise yine os i olarak değişti. Eril, moni. Şimdi ita ile olan mones. İta s olarak değişiyordu çoğulda. Mones mas. Bizim aitlik eki. Şimdi biz kendimiz anlamında moni mas eriller için, dişiler için mones mas. Yine moni ya da mones sas. Siz kendiniz, siz yalnız anlamında moni sas, mones sas. Onlar eril için moni tus. Yine onların aitlik eki moni tus, mones. Yine aynı tus değişmiyordu. 3 grup içinde aynıydı. Mona tus. Nötr çoğullar için, dişi çoğullar için, eril çoğullar için. Şimdi örnek verelim birkaç tane. Şurada yıldızımızı da her zamanki gibi koyalım. Diyelim ki i Eleni itan ine fiilinin geçmiş zamandaki üçüncü tekil şahısta itan sto spiti Moni tis. Şimdi Eleni evde, S artı eti etki kuralım. Spiti ev demekti. Yota ile bitiyor. Sto spiti evde. Monitis tek başınaydı anlamında. Eleni evde tek başınaydı geçmişte. İğnenin üçüncü tekil şahıstaki geçmişteki hali. Burada tis neden? Çünkü Eleni dişi olduğu için burada tis'i kullandım. Moni de Eleni ile birlikte uyumlu oldu. Dişi olduğu için Moni'yi dişi olarak çekimledik. Bir başka örneğim. Bu sefer eril örnek verelim. Onikos gelecek zamanda thazi görecek, izleyecek anlamında. Vlepo'nun gelecek zaman eki. Ton agona stin tilorasi monos tu. Bakın burada da onikos eril olduğu için monos tu olarak çekimledik. Kendi, yani yalnız başına, tek başına diyeceğiz. Thazi izleyecek neyi? Ton agona yarışmayı, yani yarışmayı, maçı. Nerede? Stin tileorasi televizyonda. S artı eti etiki tileorasi televizyon, ita ile bitiyor. Dişi bir kelime. O yüzden stin olarak çekimlendi. Monos yine eril. Neden? Çünkü onikos eril olduğu için monos Nikos'a uydu. Tu da onun eril için. Yine monos ve tu onikos'tan dolayı eril olarak çekimlendi. Nikos tek başına, yalnız başına yarışmayı televizyonda izleyecek şeklinde. Örnek verelim bir tane daha. Afti, onlar. Mathenun, öğreniyorlar. Bakın çoğul. Elnika, Yunanca. Moni, tuz. Afti burada çoğuldan bahsediyoruz. Eril. Dolayısıyla moni tus eril çoğul çekimlendi. Mathenun öğreniyorlar. Neyi? Elinika, Yunancayı. Yani Yunancayı tek başlarına, yani kendileri öğreniyorlar.
Yani burada afti yazmasak da matheinunun onlar olduğunu un çekiminden anlıyoruz. Yunancayı tek başlarına öğreniyorlar. Bir başka örneğim yine ταξιδεύω, seyahat ediyorum. Πρώτη φορά μόνη μου. Şimdi ταξιδεύω seyahat etmek demektir. Ben seyahat ediyorum. Πρώτη φορά ilk kez, ilk defa. Πρώτη birinci demektir. Burada ilk defa. Μόνη μου kendim, tek başıma anlamında. Yalnız seyahat ediyorum yani. Burada μου benim. Ταξιδεύω birinci tekil şahısta çekimlendiği için burada da benim aitlik ekini yazıyorum. Μόνη söyleyen kişi dişi. Eğer söyleyen kişi eril ise o zaman μόνος μου deriz. Burada kendinize göre değiştirebilirsiniz. Ταξιδεύω πρώτη φορά μόνη μου. Son örneğim το παιδί, çocuk, nötr. Τρώει, yemek yiyor. Μόνο του. Bakın burada da το παιδί nötr olduğu için μόνο του nötr çekimlendi. Tu onun aitlik eki, mono da το παιδι'den dolayı nötr çekimlendi. Çocuk tek başına yemek yiyor. Yani yalnız yiyor, tek başına kendi yemek yiyor anlamında. Çekimini tekrar söyleyelim. Μόνος μου, sigmayı mi'den dolayı Z sesi veriyoruz. Μόνος μου, μόνη μου. Μόνος σου, μόνη σου. Μόνος του, μόνη της, μόνο του. Çoğul μόνοι μας, μόνες μας. Μόνοι σας, μόνες σας. Μόνοι τους, μόνες τους, μόνα τους. Bu çekimleri de teker teker yazdığınızda zaman içinde daha kolay öğreneceksiniz. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!